Bu projenin bize farklı bir maneviyatı var. Biz çocukken babam bu sitenin mutfak ihale projesini aldı ve sitenin tamamı mutfaklarını babamlar yaptı. Tabii biz bu süreçte çok küçük yaşlardaydık. Babamlar montaj sıralarında buraya gidip gelirken biz de gelelim, biz de bir şeyin ucundan tutalım. Bize oyun gibi geliyordu tabii bu süreçler ama mesleğe devam etmemize sebep olan şey o çocukluğumuzda geçirdiğimiz güzel anılar oldu. Babama da ayrıca bunun için teşekkür ediyorum. Meka Mobilya'dan herkese selamünaleyküm. Bugün Sakarya Karasu'da mutfak projemizi tamamladık. Bu projede size neler yaptığımızdan bahsedeceğiz. Karasu Işık Sitesi'ndeyiz. Projesini bitirdiğimiz ev çocukluktan arkadaşım sevgili Samet'in Karasu Işık Sitesi'ndeki çocukluğumda güzel anılar geçirdiğim bütün çocukluk arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum bu vesileyle. Bu projede neler yaptık? Tamamen kapaklarımız çizilmez akrilik dediğimiz özel bir basım ürünler kapaklar. Üst kapaklarda kulp kullanmadık. Altlara doğru çıkıntı verdik. Alt kapaklarda alüminyum kulp dediğimiz kulplardan kullanıldı. Müşterimize rengini, desenini hepsini sunup ondan sonra devam ettik. Tasarımda ilk etapta bir proje çıkartıp müşteriye sunduk. Daha sonrasında üretim aşamasına geçtik bu vesileyle. Ortada bir bankomuz var. Burası yazlık bir ev olduğu için Amerikan mutfak, yani salonla mutfak açık. Dolayısıyla böyle olduğu için bir bankoya ihtiyacımız vardı. Mutfakla salonu bölebilmek için hem eşyalarımızı stoklamak adına ortaya bir banko yaptık. Mutfağımızı da yerli yerine en uygun şekilde nasıl olur? Sevgili Samet ve eşiyle birlikte istişare yapıp ondan sonrasında üretime geçip uygulamaya geçtik. Ürünlerimiz tamamen M D F, birinci sınıf, kapaklar çizilmez akrilik, tavana kadar sıfır kullandık. Zaten lavabomuz, bulaşık makinemiz, çekmecelerimiz yine kendinden amortisörlü, kendinden kulp dediğimiz alüminyum kulplar kullanıldı. Yazlık bir ev olduğu için daha minimize, daha küçük ama daha çok rahat kullanabilecekleri en uygun olabilecek şeyi elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Babamızdan öğrenmiş olduğumuz bu mesleği inşallah daha ileriki nesillere en güzel şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Siz de gelin Meka Mobilya'da hayal ettiğiniz herhangi bir ürünü gerçeğe dönüştürelim. Herkese huzurlu, sağlıklı günler diliyoruz.